Evet, şimdi biz dört buçuk G'ye bağlanacağız ama öncesinde o yayınımızı kaçıran sevgili izleyicilerimiz için hep birlikte hatırlatalım. Ee, Ayşe Keskin ve Yaşar Keskin neden bizim stüdyomuzdaydı? Dertleri neydi? Buyurun izleyelim hep birlikte.
Geçtiğimiz günlerde yayınımıza katılan Ayşe Keskin ve eşinin tek isteği çocuk sahibi olmaktı.
Ben çok istiyorum anne olmayı.
Ve bunun için gereken tek çözüm tüp bebek tedavisiydi.
Sağlıklı bir çocuğun doğar dediler mi sana?
Evet dediler.
Evlat özlemi çeken aileye destek telefonu gecikmedi.
Ayşe Hanım için elimizden geleni yapacağız.
Hı hı.
Ee, biz işte bebekleri inşallah yapalım. Bebek ya da bebekleri.
İnşallah.
Artık e, onlara güzel bir
Hastaneden dört buçuk G canlı bağlantısı az sonra Profesör Doktor Mustafa Karataş'la Paylaşmak Güzeldir de.
İnşallah çocuklarını da kucaklarına alırlar.
Evet, e, bize anne olabilmek için başvurmuştu Ayşe Keskin. Şu anda da o gün bizi arayan sevgili hocamın yanındalar. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Bülent Tıraş'ın oradalar. Eğer e, arkadaşlarım orada hazırlarsa hemen dönelim. Merak ediyoruz çünkü nasıl haberler gelecek oradan.
Hmm, hazır doktor.
Aysim Hocam tekrar sizdeyiz ve hocamdayız. Merakla bekliyoruz gelecek haberi.
Nilüfer Bereket, heyecan dolu dakikalar başladı. Şu anda kadın hastalıkları ve tüp bebek uzmanı Profesör Doktor Bülent Tıraş'ın odasındayız. Ayşe Hanım muayene oluyor. Hemen hocamıza mikrofon uzatacağım. İlk bulguları nasıl hastamızın? Muayene aşamasındayız şu anda.
Şimdi Ayşe Hanım'ın şu anda rahimini ve yumurtalıklarını kontrol ediyoruz. E, rahimi güzel, e, bir problem yok. Yumurtalıklarında da şimdi sol yumurtalığında yaklaşık olarak bir beş altı tane e, yumurtası var. Sağ yumurtalığında da yine şöyle baktığımız zaman yaklaşık bir dört beş yumurta da burada görüyoruz. Yani sonuçta bir on on bir tane yumurtası var. Tabii e, Ayşe Hanım'ın daha önceden de tekrarlayan düşükleri olması sebebiyle bunlara da biz embriyolara genetik inceleme de yapacağımız için biraz e, bize bol miktarda yumurta gerekiyor. O yüzden burada detaylı olarak yumurtalarını inceliyoruz. Ama herhalde bu koşullar altında onlara e, güzel bir genetik taramalı bir tüp bebek tedavisi yapabileceğiz gibi gözüküyor.
Tüp bebek tedavisi yapabileceğiz yani.
Harika haber.
Evet, evet.
Ayşe Hanım'ın da yüzü gülmeye başladı hocam. Ona mikrofon uzatayım. Sonra tekrar size...
Uzatalım. Ayşe Hanım'ın tabii biraz da tabii e, sigara yönünden de biraz belki uyarırsanız siz de bizim gibi iyi olur.
Oo. Hemen geliyor uyarı hocam.
Ayşe Hanım,
<laughs>
O.
<laughs> doktorumuzun sözünü dinlemeniz lazım.
Yani çocuk çocuk bekliyorsa artık
Ayşe Hanım'ın yüzünü görüyorsunuz. Yüzünde güller açıyor adeta.
Evet, çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Yani doktorumuz güzel şeyler söylediği zaman daha mutlu oluyorum.
Bebek tedavisine başlanabilir dedi hocamız.
Evet. Yani sonunda çocuğu kucağımıza alacağız. Öncelikle Mustafa Karataş hocama, doktorumuz Bülent Tıraş'a gerçekten çok teşekkür ederim.
Aysima başka şeyler de söyledi ama uyarır mısın lütfen? <laughs>
Sağ olsunlar. Çok ellerini uzattılar, yardım ettiler. Heyecanlıyım. Başka bir şey söyleyemiyorum şu an.
Hocamız demin size dedi ki biraz kilo vermesi lazım ve kötü alışkanlıklarını da bırakması lazım dedi.
Aynen öyle.
Bırakacağım ve kilo vereceğim. Söz veriyorum yani.
Hocam Ayşe Hanım söz veriyor.
Evet, yani biz de tabii e, inşallah Ayşe Hanım'a elimizden gelen imkanlar çerçevesinde e, genetik taramalı bir e, tüp bebek yapıp ona e, inşallah sağlıklı bebek ya da bebekler e, vermeye çalışacağız.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Bebekler derken olabilme ihtimali yüksek mi hocam?
Yani şöyle, e, biz burada tabii genetik inceleme sonucunda elde edeceğimiz embriyoların e, durumuna göre sağlıklı eğer embriyoları bulabilirsek o zaman belki bu şartlar altında e, bir
Evet. Hocama çok teşekkür ediyoruz. Seste minik bir sıkıntı var. E, düzeldiğinde tekrar hocamla döner detayları da alırız ama güzel haberler geldi diyebiliriz.
Ya güzel güzel haber ama bakın bu işte duman diyeyim ben, o duman kötü alışkanlıkta yani şey ne yapıyor?
Kötü alışkanlık diyelim hocam, evet.
Çocuğa kadar zarar veriyor yani. Bu bırakmak lazım bu. Çok zararlı maalesef.
Evet, özellikle bir de e, Ayşe'nin kromozom sorunu da vardı. Onun için hele zaten çok bozan bir şey. Buradan da herkese seslenmiş olalım. Başta Ayşe'yi e, ve kötü alışkanlığı olan herkese de bakın bir anne olmanızı engelleyecek kadar önemli bir şey bu diye.